Çocuklar siz neyle oynuyorsunuz öyle?
Bak seninki.
Aa, Yavuz Emre'ye de mi veriyorsun? Hula hopla oynuyorlar. Oo Fatih Selim. Ay Yusuf, Fatih Selim dışarı gidiyordu neredeyse. Sen ne yapıyorsun burada? Abinlerle mi oynuyorsun? Oraya takıldı kaldı. Aa, Yusuf'unki de buraya takıldı kaldı.
Yusuf!
Oo Yusuf nereye kadar gitti? En uzağa atan kazanır. üç, iki, bir. At bakalım.
Hadi attıktan sonra bir daha almıyorsun.
Oo. Aa, çok iyi attın Fatih Selim. Bakar mısınız nereye? Şuraya geldi. Yusuf'ta sıra. Yusuf atıyor şimdi.
Dur Yavuz Emre çekilsin.
Yavuz Emre'den bir şey olmaz. Takılmaz ona, merak etme. Hop. <gasps> Yusuf neredeyse diğer bahçeye gidiyordu.
Evet.
Ama çok hızlı attın. Nasıl yaptın bunu?
Ben de yaparım.
Bakar mısınız? Fatih Selim'inki şurada, Yusuf'unki orada. Şimdi Fatih Selim sen de yapabilirsin. Sana inanıyorum.
Anne ben bütün gücümle şöyle.
Hadi sen de dene bakalım öyle atmayı. üç, iki, bir, atış. Hop. Aa, ama oraya takıldığı için olmadı. Bir daha dene. Bir daha at. Şuraya doğru gitsin bak. Şuraya doğru at. Biraz daha ileri git, öyle at. O zaman olur, biliyor musun? Şu an yerin doğru değil.
Bak ben şöyle yaptım bak. Geldim böyle yaptım.
Nasıl attın? He.
Böyle böyle beş parmağımla tuttum böyle.
He. Bak Fatih Selim, öğrendin mi? Sen de öyle yap. üç, iki, bir. <gasps> Of. <laughs> Yusuf'un Yusuf'un taktiği çok işe yarıyor.
Gördün mü? Ben de saldım.
Bir de rüzgar varsa çok iyi gidiyor.
Dur atayım.
Of.
Aa!
Oradaki yeşilliklere kadar gitti ya ikisi de.
Berabere.
İkisi de çok uzağa gitti. Yani bence siz bunu ikiniz de kazandınız Yusuf.
Berabere.
Evet, berabere.
Yusuf çekil gidiyor.
Yani ama o tarafa atamazsın çünkü burada rüzgar bu tarafa doğru değil. At bir bak, geri gelecek. Bak çok az gitti, çok az.
Yok.
Yani geri gelmedi ama sen de dene bakalım.
Anne ben deneyeyim.
Rüzgardan dolayı olmaz oğlum. Dene dene. Oo. <gasps> Yusuf kaçıyordu dışarıya.
Gidiyor da.
Ya var ya, ucuz atlattın ya.
Benimki
Gitseydi kimse alamazdı oradan, biliyor musunuz?
Benimkisi nerede?
Seninki de oraya takıldı ya az önce, bu yüzden. Bence siz çok fazla atmayın. Dışarı giderse alamayız. Hoppala! <laughs> Ay olmadı ya.
Ben daha uzaktan yapıyorum. Yusuf'a geliyor.
Tamam, şimdi yakından at.
Atıyor anne.
Aa, geçti. <laughs> Yavuz Emre şokta.
Atıyor.
<laughs> Çıktı ama içinden bir şey olmadı. <gasps> Çok iyi gidiyor. Sen ne yapıyorsun abilerinin yanında ya?
At. Bir dakika.
Sen de at. At bakalım.
Dikkat dikkat.
<laughs> Konuşuyor.
Dikkat dikkat.
At bakalım. <gasps> Aa, gitti. Nereye gitti? Geri geldi. Ben sandım ki diğer bahçeye gitti.
Ben de
Fatih Selim o nasıl bir atıştı oğlum?
yer bahçede.
Nasıl bir atıştı o? Bir daha öyle atma. Bak kardeşim bile diyor ki atma öyle abi diyor.
Güzel.
<laughs> Hadi bakalım, oynamaya devam edin çocuklar.
Bakın çok güzel değil mi?
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.